Suzan Hanım nasıl yiyeceksiniz?
Onu nasıl yiyeceğim?
Aa evet, süt var. Suzan Hanım ne desem ne yapsam?
Ben sade, sade, sade süt, yani sade süt olarak içemiyorum yazın.
Ha anladım anladım.
Yazın.
Tatlını falan içinde yiyebiliyorsunuz.
Hmm, tabii.
Anladım.
Yani onun içinde de var süt.
Suzan Hanım'ın...
Ya artık bir şey bir şey olmaz herhalde. Tatmak zorundasın.
Sade, sade süt, pastörize sütleri içiyorum. Ama böyle köyde yani yazın
Al canım eline sağlık.
Afiyet olsun.
e, çimene çıkıyor ya hayvanlar. O zaman koku, böyle bir kokusu var.
Ben anlamam onlardan.
Evet.
Köyü de bildiğimiz için o yüzden.
Nerelisiniz?
Ben e, Kırklareli Babaeski köyünden.
Ve yani hem de siz tam da yerinden geliyorsunuz.
Evet.
İşte ben de tersine ben böyle bir insanım.
Sizden ne güzeldir etleriniz. Aa süt ürünleri falan. Aa
Yazın yiyemiyorum işte. Kışın biraz
Allah Allah koku diyor.
kokuya karşı şeyim işte hassas.
O zaman sizin geliniz hiç öyle
Şimdi buraya
Ben böyle işte ne
yapmayız o zaman.
koyun peynirli salata gelir, bir şey gelir.
bileyim.
Yani ne bileyim süt ve süt ürünleri bir sürü şeye giriyor yani biliyorsunuz yemek yapılırken.
Hmm.
Evet, hep yapılıyor yani.
Siz hep böyle şey mi kalacaksınız yani?
Bir dedi ki tereyağı tadı aldım. Sonra diyor ki bilmem ne tereyağını yedi. Ben söylemesem anlamayacaktı. Benim tereyağım da zaten koku imkansız. Çünkü bu sarı tereyağı değil, beyaz tereyağı.
Aa, Trakya damarım çok kötü.
Heh.
Ee,
Basmayın damarıma.
Ay.
Kırar dökerim.
Aa siz vallahi yok canım çok sakinsiniz.
Evde yapıyorum evet. Çok sinirliyim.
Siz vallahi inanmam.
Oo.
Vallahi inan.
Aa neye sinirlenirsiniz?
Burada böyle olduğuma bakma benim. Benim oğlum dedi anne fazla sinirlenme anne, yavaş ol anne.
Yok canım ama.
Biraz uslu ol anne, hanım ol anne. Ben de böyle oldum işte, ne yapayım?
Ne yapıyorsunuz böyle kırarım dökerim dediniz?
Sinirlendiğim zaman işte bardaktan incimi alıyorum.
Aa!
Sürahiden incimi alıyorum.
Aa hiç ummazdım sizden.
Evet, evet.
Neye sinirleniyorsunuz? Ne sinirlendik?
E, eşim bir şey dediği zaman tekrarlıyor, tekrarlıyor. Yani yeter artık derim, vururum.
Ha beyefendi, au.
Gider.
Adı neydi beyefendinin?
<laughs> Hasan.
Hasan. O zaman Hasan Bey'i çağıralım da azıcık canlandırsın sizi.
Hasan. Ya, evet.
Suzan Hanım gerçek haliniz çıktı şimdi.
Evet Fatma Hanım, size katılıyorum.
Evet. Fatma Hanım e, Suzan Hanım'ı Trakya damarından girince Suzan Hanım bir anda yükseldi. Ses tonu yükseldi, bir anda değişti.
Ya anne işte ben sinirliyim ya, şey olayım diye fazla sinirli olma, şey olma diyerekten biraz nasihat etti falan. O yüzden ben de biraz kıstım kendim işte o yüzden.
Bu konuda evdekinin eğitimi, evdekinin yönetmesi burayı alakadar etmez. Çünkü bura burada, ora orada. Gerektiği yerde savunmasını, konuşmasını, artık her şeyini e, bilmesi lazım. Evdekiler beni yönetemez.
Karamelli muhallebi.
Gelininize sinirlenir misiniz?
Hayır.
Aa.
Gelinim çok tatlı. O kadar tatlı ki.
Hiç mi sizi sinirlendirmedi?
Hiç.
Kaç yıllık gelin?
Gelinim e, kaç yıllık? on günlük desem on on iki günlük.
Günlük mü?
Oo,
Ha, yeni.
Evet.
Bunda.
Geçen perşembe nikahsıydı.
Aa!
Evet.
Nereli? Ge-
Aa mutluluk. Biz de en genç gelinimiz bugünkü gelinimiz bir aylık çünkü on günlük.
Evet. Evet. Artık amin inşallah.
Hayırlı olsun, mutluluklar. Bak demek ki eli lezzetli ki gelinin kendine güveniyor.
Evet, evet.
Bizim çok nişanlı sözlü kızlarımız, genç hanımlar birinci oldular.
Lezzetli, ona güveniyorum.
El lezzeti bak yirmi yaşında ama işte o el lezzeti başka bir şey.
Evet.
Evet.
Sizin kaç yıllık gelin?
Tabii ki yaştan değil.
İki yıllık.
İki yıl. Sizin de genç.
Aynen, aynen.
Sizin de yeni evli sayılır. Sizin Elif Hanım?
Benimki yedi yıllık.
Yedi yıllık. Sizin?
on beş.
Bana verme.
on beş. En kıdemli Fatma Hanım'ın. Ah, karamelli muhallebi geldi.
on beş yıllık. Göreceğiz Suzan Hanım'ın gelinini. Suzan Hanım'ın gelininin bu yarışmaya katılması bence çok yersiz. Çünkü daha bir haftalık, bir, bir ay geçseydi, bir yıl geçseydi. Neden böyle acele ettiler? Hiç sanmıyorum Suzan Hanım'ın gelininin de böyle bu konulara girişimde başarı olacağını tahmin edemiyorum. Suzan Hanım gibi suskun olacak bu işler.
Suzan Hanım'ın içinden bence ilerleyen günlerde farklı şeyler çıkacak.
Kayınvalideler üstüme geliyor. Yavaş ol, olmakla da olmuyor demek işte.
Ee, iyice daldıracağız çünkü karamel donan bir şey. Sıcak servisi yaptım.
Evet, donmuş zaten.
Hı hı. Karamel donar zaten el yapımı olduğu için. Onu iyice alttan bisküviden beraber. Yani tarife de bakabilirsiniz, aynı bu şekil oluyor.
Oo, karamele bakın.
E, tarifte de aynı bu şekil. E, gösterebilirim.
Oo, gidiyor. Hop. Bak yeni bir tatlı yaptım şey.
Tatlı hemen şey.
Hmm. Bunda bir terslik yok değil mi?
E, o çok şey oldu.
Ne oldu buna? Bir şey olmuş bu.
O çok dondu. Onun krema az olduğu için, dediğim gibi karamelin mantar çorbasını denediğim için onun kreması biraz az geldi.
Evet o.
Evet, donmuş donmuş.
Donmadan yiyin yoksa birazdan alamazsınız.
Evet, alınmıyor.
E, zaten muhallebisine
Ki
Donmuş gitmiş artık.
bakın.
gitti artık alamı çok geç.
Alınmıyor. Evet.
Çok zor.
Alınmaz.
O tatlı ikisi.
Aldınız aldınız ilk havazda o da oldu.
Şöyle alamadık.
Ha, normalde böyle olmaması lazım herhalde.
E, krema az olduğu için, hani kremalı mantarı kullandığım için.
Hmm. Ama muhallebisinden yiyin.
Muhallebisine bakın. Zaten karamel e, süs olarak
Alamadım. Bu ne kız? Alamıyorum.
e, de, dedim size e, taş gibi krema olmadığı için öyle oldu karamel.
Taş gibi olmuş. Evet, çok.
E keşke başka usulünü yapsaydı.
E, başka usulü olmuyor.
E ben bunu nasıl alabileyim?
E, karamel yemeyin, muhallebinin tadına bakın, öyle yapın.
Muhallebisinden.
Ama yenmiyor, niye döktün?
Yenilmeyecek de buraya neden kondu?
E, öyle dökmesen de karamel nerede diyecektiniz.
Siz daha önce döktünüz herhalde bunu.
Evet.
Hayır, şimdi döktüm.
Yok, şimdi döktü ama
Ama ne
Şimdi döktüm.
hemen taştı.
çabuk donmuş.
Krema olmadığı için hemen donabiliyor.
Kreması olmadığı için.
Hmm.
Yarım paket krema olduğu için hemen donabiliyor.
Evet.
Ha.
E, ben bu tatlıyı dün de böyle yaptım ama böyle olmamıştı.
Ay başka bir şekilde inceltilemez miydi?
Hiçbir şekilde inceltilmez.
Peki acaba karamel ne kadar koydun karamel mesela buna? Her bir bardağa kupa.
E, bir tat, e, bir yemek kaşığı.
Yemek kaşığı.
Evet.
E şimdi sen biliyorsun kremanın olmadığını.
Hı hı.
Keşke bunu tahmin edemedin mi? Donarsa ne yaparım diye. Daha az mı koysaydın acaba karameli?
Keşke bir dokundursaydım.
Heh mesela.
Orada da bir hata yaptım.
Evet.
Orada da bir hata
Evet.
Şöyle ortasına bir damla koyacaktın.
Ben ne dedim sana?
Evet.
Taş gibi.
Şimdi ben ilk vurdum.
Arzu ben sana ne dedim?
Dedim ki ganaj çikolata mı yaptı üzerine, bu tabaka ne?
Taş gibi bak.
İşte diyorum ya krema olmadığı için.
İşte sen çok koymuşsun. Bir yemek kaşığı konulur mu? Kreması da yok.
Taş gibi canım.
Şey e, sıcak koyduğum için e, üste geçiyor muhallebi.
Ha.
O yüzden çok koymam lazımdı.
Tabii.
O zaman hiç getirmeseydin, yapmasaydın, bir damla koysaydın veya böyle bir çizik atsaydın.
Hmm.
Aynen.
Çizik atsaydım.
Evet.
Diyorum ya e, karamelim sıcak döktüğüm için muhallebi üste taştığı için çok koydum.
O alınabilirdi en azından. Getirmeseydin.
Eksik menü yapmak istemedim. Sonuçta karamelli muhallebi.
İşte sonuçta muhallebi
Muhallebi yiyip tadını
Aa, öyle değil.
getirmiş.
Yok öyle olur mu canım ben bak.
Olmuyor.
Öyle değil işte.
E, çorbada da kreman eksikti.
E, iki menümde sadece tatlım ve e, çorbamda eksik
Aynen.
Evet.
var.
O
O da
Keşke ilk, ilk çorbayı
Evet, masanda da eksik var canım benim.
O da değil.
masamda hangi?
Tabii.
Çatal mı?
Evet.
Bunu çatalla yemediğimiz için tatlı kaşığı tercih ettim.
Onu bile bile koymadı. Ama eksik yani.
Ama ben bir cheesecake yapsaydım bıçağını çatalına koyardım, kaşığı koymazdım. Benim menümde kaşık var.
E gerek kullanmayacağın şey koyma ihtiyacı duymamış.
Aynen, koy, e, süslü koymak istemedim.
Evet. Aynen.
Olabilir yani.
Yani eksik de.
O yüzden. Hani cheesecake yapsaydım bıçağı ve çatalı koyardım, haklısınız.
Eksik değil. Tatlı kaşığıyla yeniliyor.
Tatlı kaşığıyla aynen.
Hayır hoş yenilmiyor da.
E, çatalla
evet.
Yenilmiyor ki. Tatlı kaşığıyla da yenilmiyor.
haklısınız, haklısınız.
<laughs> Yenilmiyor yani.
Talihsizlik oldu.
Peki.
Ama yiyemiyor, yiyemediğimiz bir şeye nasıl?
Evet. Muhallebisinden yediniz ama değil mi? Çünkü puan
Evet,
Muhallebisinden aldım.
vereceğiz.
Hı hı.
muhallebisinden tattım. Evet.
Nasıl buldunuz peki? Gene de sorayım ben tabii. Ee, Hatice Hanım.
Yani
Muhallebinin.
Muhallebisi nasıl?
muhallebisi güzel ama iyi, yiyemedik.
Ha. Anladım.
Alta inemediğimiz için.
Evet.
Suzan Hanım, muhallebisi nasıl?
Aynen ben de öyle.
Sadece tatabildim.
Muhallebisini yedim. Tat yedim.
Muhallebisi güzel olmuş mu?
İki üç kaşık aldım.
Muhallebi olmuş.
Olmuş. Olmuş.
Niye tereddüt ettiniz?
Üstü olmadığı halde ama olmuş. <laughs>
Hmm.
O da işte bir talihsizlik oldu.
Talihsizlik yaşamışım.
Oluyor böyle şeyler.
Karamelin azizliğine uğradın.
Da, evet.
Elif Hanım,
Oo. Ya
Evet.
muhallebisiyle ilgili ya da konuş, siz bilirsiniz. Yani başka bir şey eklemek ister misiniz?
fena değil, güzel ama
İşte karamel e, beni yaktı <laughs> burada.
Evet.
evet doğru yani. Doğru.
Sen karameli yakmışsın.
Evet.
Sen yapmışsın, evet.
İkimiz, ikimiz
Evet.
Sen karamel yapmışsın.
bir
Aynen aynen.
ikimiz birbirimizi yaktık.
Fatma Hanım, ekstra bir şey söylemek ister misiniz bütün yorumlara binaen?
Aynen.
Ellerine sağlık tatlım ama hiç beğenmedim, hiç olmamış.
Afiyet. E, muhallebisini mi beğenmediniz?
Beğenmedim.
Neden? Muhallebisinde ne var? E, şekeri mi az, nişastası mı az, unu mu az, sulu mu, katı mı?
Niş, nişastası az.
Biraz.
Yok, sulu. Gayet kıvamı güzel.
Evet.
Tadında nişastasını alamadım.
Evet.
Ve üsttekinden de altına hiç yiyemedim, alamadım.
İnemedim.
Nişastasını çünkü ben o tatlının için nişasta koymadım.
Heh.
Ondan alamamış olabilir misiniz tadını?
Olabilir.
Evet. O yüzden nişasta koymadım.
E koymamış zaten, alamadım diyor.
Alamazsın.
Nişasta yok içinde.
Almamanız gerekiyordu zaten
Aynen.
Niye koymadınız?
olmayan bir şeyin.
E, nişasta un koydum. Nişasta doğru bulmadım. Yani tarifim böyleydi.
Aynen.
Ben böyle yaptım.
Hep tarif üzerine
Nişastayla
Ay tarifin değil kızım, evde hep yapıyor.
yapıyorsunuz.
nişastayla un.
Evde yani benim tarifim böyle. Yani tarif dedim ama benim tarifim böyle olduğu için ben böyle yapıyorum.
Yani evde her zaman yap yaptığı bir şey.
Elinize.
Afiyet olsun.
Evet, maalesef tatlı ile ilgili seni ben de kurtaramam.
Evet, tatlı.
Yapacak bir şey yok, olmamış yani.
Evet, yok.
Beni karamel.
Hiç olmamış güzelim ben.
Maalesef.
Bak öbür yemeklerini beğendim. Hiç yemediğim halde ama bu hiç güzel de değil.
Peki, başka bir şey yoksa söyleyeceğiniz, ben açık oylamaya geçmek istiyorum. Evet, haftanın ilk puanları geliyor Arzugül'e.
Karamelim oldu sandım ama olmamış. Tatlımda çok büyük sorun yaşadım. Ama diğer menülerim çok güzel. En az yedi puan bekliyorum. Suzan Hanım bana dört puan verecek. Ama verirse çok üzülürüm. Çünkü etimin sunum şekli, salatalar. Hani tamam, e, karamel ve çorbamı haklı. En az yedi puan bekliyorum. Hani üç puan kırabilirler. Haklılar.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.